Arkadaşlar Musa Kazım Efendi'nin dördüncü önemli gördüğü husus Arap diliyle ilgili. Müslüman halklar çeşitli kavimlerden meydana gelmekte olup bunların birbirlerine tam bir sadakat ve bağlılıkları ise ancak din noktasında olduğundan şüphe yoktur ki mümkün mertebe o din lisanının eğitimi ve geliştirilmesi Müslümanların birbirlerine olan sevgi ve kardeşliklerini takviye edecektir. Çok enteresan. Hacca gidiyoruz, umreye gidiyoruz. Müslüman kardeşimizle İngilizce konuşuyoruz. Ne kadar sevgi bağları, ne kadar kuvvetlenebilir. Bizi birbirimizden ayıran bir dil var. O dille anlaşmaya çalışıyoruz. Çağdaş müfessirlerden Muhammed Reşit Rıza da İslam Birliği açısından Arapçanın İslam coğrafyasında zorunlu ders olarak okutulmasını tavsiye eder. Muhammed Hamidullah ise diğer bir yaklaşımda Arapçayı tüm Müslümanların ana dili olarak niteleyerek şöyle der. Arap lisanı Hazreti Peygamber'in hanımlarının lisanı olduğundan dünyadaki bütün Müslümanların da ana dilidir. Bugün bir şey daha öğrendik. Birçoğunuz biliyordur, bilmeyenler bir şey daha öğrendi. Ana dilimizmiş Arapça. Türkçe anne dilimiz, Arapça ana dilimiz. Ayetten delil getiriyoruz. Ahzab suresinden. Bismillahirrahmanirrahim. En-nebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim ve ezvâcuhu ummehâtuhum. Peygamber müminlerin nefislerinden daha evladır. Zevceleri de onların analarıdır. Ayeti de bu gerçeği ifade etmektedir değerli arkadaşlar. Sonuç olarak Arapçanın İslam ilimlerle ilişkisi verilmeye çalışılan örneklerle tarafından ifade edilmeye çalışılmıştır. Nitekim yarım usta elden, yarım doktor candan, yarım hoca dinden eder atasözünde ifade edildiği gibi din alimi olmak da doktorluk kadar önemlidir. Tam hoca olmanın yolu da sağlam bir Arapça bilgisine sahip olmaktan geçer. Bu da sabırla ve yılmadan düzenli bir şekilde çalışmakla olur. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım. Şimdi sorularınız varsa arkadaşlar, ama zor olmamak şartıyla sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Soru yok, konu çok güzel anlaşıldı.
Hocam, Hocam fakültemize hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Ne güzel. Teşekkür ederim.
Hocam KPDS Arapça sınavı ile ilgili bize tavsiyeleriniz olur mu? Onları dinlemek isteriz bir de.
Benim sunum Arapça ve İslam ilimleriydi. KPDS nereden çıktı şimdi?
Hocam <laughs> ekstra bir de KPDS ile ilgili tavsiyelerinizi dinlemek istiyorum hocam.
Tabii, estağfurullah. Tabii ülkemizde Arapça seviye belirleme ile ilgili, daha doğrusu bütün dillerle ilgili tek imtihan var. O da KPDS imtihanı. Arapça ve bilmiyorum kaç dilden yapılıyor. Herhalde onun üzerinde dilden yapılıyor ülkemizde.
Özellikle son zamanlarda da bayağı da zorlaştı Arapça soruları. İngilizce ile seviyenin aynı olmasına, aynı zorlukta olmasına gayret ediyor hazırlayan arkadaşlar. Çalışmak için çok okumak gerekiyor Arapçada. Bu modern Arapça dediğimiz modern metinler çok okuma gerekiyor. Biraz da böyle bir espriyle bir cevap vereyim. İlk bu KPDS sınavı 1989 yılında çıktı arkadaşlar. Ben de o zaman yeni memuriyete başladım. Ankara Hukuk Fakültesi'nde imtihana giriyoruz. Sadece Hukuk Fakültesi'nde. Bütün Türkiye'den hocalar oraya geliyor. Şimdi illerde yapılıyor. Bütün Türkiye Ankara'ya geliyor. Buradan hocalarımız Ankara'ya bol bol geldiler o sınav için. Sonra bu düzeltildi, illere de yayıldı. İmtihandan çıktık. Doğu medreselerinden gelen sakallı böyle hocalarımız var, mollalar var. Ya diyorlar, bu El İhtiyar'dan, Nurul İzah'tan da hiç çıkmadı Arapçada bu imtihan diyorlar. Bu nasıl imtihan böyle diyorlar. KPDS imtihanı modern Arapça ile ilgili. Dini Arapça dediğimiz, Kur'an Arapçası denilen yeni yeni kavramlarla diyelim, bir alakası olmayan bir sınav. O yüzden bol bol modern metin okumak gerekiyor. Basın dilini iyi bilmek gerekiyor. Ve bol test çözmek gerekiyor. Şu ana kadar çıkan zannedersem 2006 yılından sonraki bütün sorular internette var. Bilgisayar ortamında. O soruları, KPDS hazırlık diye kitapları var. Onları alıp çalışmak lazım. Benim tavsiyelerim bunlar. Başka sorunuz? Buyurun efendim.
Hafıza merkezi de ilgileniyor musunuz? İnternette var. Acaba Arapça uygulanabilir mi?
Onu internette gördüm. İnternetteki hocamız Arapçaya da uyguluyorlar. Arapçaya da var uygulaması. Hatta onun şeyleri de, CD'leri, o program da satılıyor. Ben kendim ilgilenmedim. Daha doğrusu vaktim olmadı meşguliyetten dolayı. Tavsiye ederim yani öyle bir şeyi. Çünkü bu beyin bilinmez, beyin bilinmeyen bir yapı. Bugün beyinle uğraşan bilim adamları bile beynin %1'ini falan ancak keşfetmişler. Yani %9'u, 99'u bilinmiyor. Geçmişte bakıyoruz büyük alimlerimize çok değerli eserler ortaya çıkarmışlar. O eserleri ortaya çıkarırken mutlaka bu teknikleri kullanmışlar. Bilerek ya da bilmeyerek kullanmışlar diye düşünüyorum. Önemli bir alan, çalışılması gerekir ve o alanda uygulanması gerekiyor. Ve özellikle de hafızlık müessesesinde de onun uygulanması gerektiğine inanıyorum. İstanbul'da geçenlerde İstanbul'a gittiğimizde Diyanet'in eğitim merkezine gitmiştik. Onlar dediler ki hocam burada Pendik'te bir Kur'an kursu var dediler. Tamamen modern yöntemlerle Kur'an-ı Kerim öğretiyorlar ve hafızlık yaptırıyorlar dedi. Onlar o eğitim merkezinde bu hafıza tekniklerini uygulayarak hafızlık yaptırıyorlarmış ve 6 ayda hafız yetiştirdiklerini söylediler. Yani insan ömrü çok önemli arkadaşlar, çok kıymetli. Bugün ülkemizde istisnalar hariç hafızlık yapanlar 2 yılda falan hafızlık yapıyorlar. Neden 6 ayda olmasın, neden 3 ayda olmasın? Çok önemli çünkü bu müessese. Bu müessesenin ihya edilmesi lazım ve zaman da çok önemli. Vakit nakittir.
Arapçada uygulanmasını görmek isteriz.
Arapçadaki uygulaması şeyde var, internette var yani ben bilmiyorum ama internette var.
Ha, okullardaki uygulaması mı? Ha, okullara da tabii bunu aktarmak için hocalarımızın da bu alanda donanımlı olması lazım, çalışması lazım. Şimdi İlahiyat Fakültesi'nde hocalarımız ders yükünden kafasını kaldıramıyor. Bu alana nasıl zaman ayıracaklar? Temenni ediyoruz ki bundan sonra bu bir yığılma oldu. Uzun yıllar İlahiyat Fakültesi'nde öğrenci alınmadı. Bu yığılma biraz azalır. Hocalarımız da bu imkanları kullanabilirler. Yani kullanılmasında yarar var. Ya teknolojiyi sürekli takip etmek lazım. Mesela şu anda bilgisayar burada önümüzde var. Bilgisayar dokunmatik bilgisayar. Ben Gazi Üniversitesi'ndeyim. Gazi Üniversitesi'nde böyle bir bilgisayar yok. Konya Üniversitesi yeni üniversite olmasına rağmen, Selçuk Üniversitesi'nin devralmasına rağmen dokunmatik bilgisayar kullanıyor. Teknoloji buralara kadar gelmiş. Yani teknolojiyi son dakikasına kadar, son inceliğine kadar kullanmak lazım.
Soru var mı başka?
Başka soru yok herhalde. Buyurun, buyurun Aziz kardeşim.
Hocam şimdi Allame Kafiyeci'nin sözleri,
Evet.
aktarmış olduğunuz Allame Kafiyeci'nin sözleri bizim Arapçadaki Arapçanın önemi hususunda bir vurgu yapıyor ama şimdi büyük hocalarımız konuştukları zaman Arapça alet ilmidir diyor. Sanki yani bu önemsiz bir şeymiş gibi anlaşılıyor veya belli bir olgunluğa ulaştıktan sonra bırakılması gerekir gibi. Hatta şimdi biz Arapçadan doktora yapıyoruz. Yabancısınız, Türksünüz, derdiniz ne yani? Siz Arapçanın doktorasını yapsanız ne kadar yapacaksınız? Böyle ithamlar da bulunuyor. Yani bu kadar Arapça öğrendikten sonra bir tefsirde, hadiste veya ona benzer bir alanda çalışsanız çok daha faydalı olursunuz diyorlar. Yani Arapçadaki alet ilmi olmasının özelliği nedir? Onu bir açıklar mısınız hocam?
Şimdi biraz önce atasözüyle de söylemiştim ya, kemalat ile kemalat olmaz. Osmanlı İlmiye Teşkilatı içerisinde ilimler ikiye tasnif ediliyor. Bunlardan birincisi el-ulumul aliye dediğimiz yüce, yüksek ilimler, tefsir hadis gibi. Bir de el-ulumul aliye dediğimiz alet ilimleri. Bu tasnif içerisinde Arapça diğer yüksek ilimlere adeta bir merdiven düşünecek olursak, merdivenin ilk basamakları olduğu için o basamakları alet ilmi olarak tasnif etmişler. Yoksa Arapçanın tefsir ilminden daha düşük bir yanı ya da hadis ilminden daha düşük bir yanı yok. İşte gördük, Arapça bilmeyen bir insan tefsirci de olamıyor. Tefsirci olmanın ön şartı. Adeta insan orada Arapça ile ilgili bir maharet kesbetmediği sürece o ilimlerde de ileri aşamaya gelemiyor. Bu bizim ülkemizdeki bir yanlış bir bakış. Şimdi birçok İlahiyat Fakültesindeki Arapçacı hocalarla görüştüğümüzde, burada başka alanlardan da hocalarımız var, yanlış anlamasınlar beni kesinlikle. Gittiğimiz zaman sohbet ediyoruz. Biz de Arapçacı olduğumuz için biz de yarı ilahiyatçı sayılıyoruz. Gerçi burada söyledik, yarı doktor candan ediyor. Yarısı demeyelim, biraz ilahiyatçı sayılıyor diyelim.
Bir başka ilim, başka alanda çalışan hoca yardım doçentken, doçentken Arapçacıların yanından ayrılmıyor. Ne zaman ki profesör oluyor, artık Arapçacıya ihtiyacı yok. Ya bu Arapçada ilim mi kardeşim diyor. Böyle bir yanlışlık içerisindeyiz. Arapça olmadan başka hiçbir ilim olmaz. Yani Kur'an-ı Kerim'i bile anlamanız için Arapçayı bilmeniz gerekiyor, öğrenmeniz gerekiyor. Ve tek Arapça öğrenmek değil, incelikleriyle birlikte. Biraz önce söylediğim furuk ilmine karıncaya kadar bilmek gerekiyor. İnkarla cahd kelimesinin farkını anlattığımız gibi. Bunlardan farklı anlamlar çıkmak için iyi bir Arapçacı olmak gerekiyor önce. Yani iyi bir tefsirci olmak, iyi bir Arapçacı olmaktan geçiyor. Bilmiyorum sorunuza cevap olabildim mi? Rica ederim.
Sayın Hocamız Profesör Doktor Musa Yıldız'a fakültemize teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Hediyesini takdim etmek üzere Dekan Yardımcımız Doçent Doktor Muhammed Tasla'yı buraya davet ediyoruz. Buyurun hocam.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.